Evet, çok değerli basın mensupları, çok kıymetli hemşehrilerim. Kahramanmaraş'ta son günlerde yine Kahramanmaraş'ın en çok konuştuğu konulardan birisi olan ve yıkımı düşünülen ama insanların da itiraz ettiği Arasa Otopark'tayız. Şimdi 6 Şubat depremleri arkadaşım belki de size bir gösterir. En çok hasarı verdiği bölge olan Kıbrıs Meydanı ve Piazza AVM arasındaki bölümde ayakta kalan, sağlam kalan birkaç binadan birisi Arasa Otopark. 2018 yılında açıldı ve 2018 yılında hizmete açılırken de işte belediyenin kendi sayfasından da aldığımız şeyler hala duruyor belediye sayfasında. İnşaatının yapım aşamalarını falan hepsi hala daha Büyükşehir Belediyesi'nin sayfasında duruyor. Orada şöyle bir ibare var. Fore kazıkla yapımı tamamlanan Arasa Otoparkı'nın ne kadar da sağlam yapıldığı, ne kadar da sağlam bir yapı olduğu anlatılıyor. Biz içeride tabii gezdik. Arasa Otoparkı'nın gerçekten de sağlam bir yapı olduğunu biliyoruz. 1000 araçlık bir otopark, 38 bin metrekare kapalı alana sahip ve 5 katlı bir otopark. Şimdi bu sapasağlam bina geçici olarak Kuyumcu Kent yıkıldığı için Kahramanmaraş'taki en önemli sektörlerden birisi olan kuyum sektörünün esnafına hizmet veriyor. Burada bu esnafımız üretim yapmaya çalışıyor ve hizmet vermeye çalışıyor. Ama bunun haricinde de demin ifade ettiğim gibi bu bölgedeki diğer otoparklar da yıkıldı. Sağlam olarak ayakta kalan birkaç binadan birisi bu otopark. Şimdi 38 bin metrekare alanı olan 5 katlı 1000 araç kapasiteli son sistem giriş çıkışı elektronik olarak denetlenebilen bu otopark niye yıkılmak isteniyor? Geçen bir yetkili ağzından kaçırdı. Bu bölgede bir AVM yapılmak isteniyormuş. Şimdi Kahramanmaraş'ta hizmet veren AVM ile bu bölgenin arası en fazla 1 kilometre. 1 kilometre arayla Kahramanmaraş'ta ikinci bir AVM nasıl olacak? Bu birincisi. İkincisi, milli değer, milli kayıp. Niye yıkıyorsunuz kardeşim sapasağlam binayı? Bunun bir açıklamasının olması lazım. Üçüncüsü, işte hemen arkamızda gördüğünüz tarihi kapalı çarşı ve bizim Maraş'ın dokusuna uygun, tarihi dokusuna uygun esnaflarımızın olduğu bir bölge burası. Siz buraya yapacağınız bir AVM ile Kahramanmaraş'taki esnafı tamamen mi bitirmek istiyorsunuz? Bu insanın aklına geliyor. Maraş'a yapılan kötülükler yetmedi de mi bir başka kötülük yapacaksınız? İnsanın aklına bu geliyor. Ve biz bu bölgede bir ikinci AVM yapılması için bu otoparkın yıkılmasını kesinlikle istemiyoruz.
Kime söz verdiniz ey AKP'li yetkililer? Kime söz verdiniz? Burayı kime peşkeş çekmeyi düşünüyorsunuz? Varsa böyle bir niyetiniz karnınızdan konuşmayın. Açık ve net bir şekilde bunu ifade edin. Yeter artık yani. Hep diyorsunuz ya, ya CHP il başkanı çok sert konuşuyor, işte çok sivri laflar ediyor diye. Ya vallahi dayanılacak gibi değil, billahi dayanılacak gibi değil. Bu memlekete, dün kaledeydik işte. Bu memlekete yapılan kötülükleri say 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 bitmiyor. Kahramanmaraş Kalesi, Fransız işgalinde bile kapatılamayan Kahramanmaraş Kalesi AK Parti döneminde yıllardan beri kapalı. Sağlam binayı yıkmak istiyorsunuz. Sağlam binayı yıkıp buraya AVM yapacağınıza önce başladığınız inşaatları bitirin de şu şehirdeki hayat normale dönsün. Arasa Otoparkı'na dokunmayın. Bu bölgenin tarihi dokusuna dokunmayın. Bu bölgenin esnafına lütfen zulüm etmeyin. İnsanların ekmeğiyle oynamayın.